Sizlere çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Rebiül Evvel ayına girdik. Bu ayda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğmuştur, dünyaya gelmiştir ve Efendimiz şöyle bir müjde veriyor arkadaşlar. Kim bu aya geldiğinde bu ayı insanlara anlatırsa, yayarsa ve bu ayda benim doğduğumu haber verirse ona kıyamete kadar cennete girmesi için şahsi dua edeceğim buyuruyor. Arkadaşlar, bu videoyu paylaşalım. Bilmeyen kardeşlerimiz de öğrensinler. Onlara da vesile olalım ve en azından bu ayda Peygamber Efendimizin hürmetine bir hurma da olsa garibanlara, fakirlere dağıtırsak, muhtaçlara sadaka verirsek bu çok büyük bir sevaptır arkadaşlar. En azından siz de bu hayra vesile olmuş olursunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.